Herkese selam. Bugün sizlere internetsiz dört oyunu göstereceğim. Bir numara. Bu oyun top sektirme oyunu, adı neymiş unuttum. Bekleyin bakayım. Neymiş? Trial Jungle. Aynen. Bakayım yine de, bekleyin. Trial Jungle iki G ile bu oyunu top sektirme oyunu göstereyim. Bu arada hiçbir veri kullanılmıyor, bakın. Kablosu kapalı, mobil veri de kapalı. Göstereyim nasıl olduğunu. Böyle top sektiriyorsunuz işte. İnternetsiz ama sarıyor bence. Ben seviyorum. Futbolla ilgili olanlar yükleyebilir. Güzel oyun bence. Yani bir daha deneyelim. Stas topu şöyle durdurma şeyi. Böyle. Böyle iki saniye durdurup Kicks'te sektirme şeyi. yirmi tane sektirme görevi varmış. Ben level on dörtteyim. Güzel oyun yani, tavsiye ederim. Hadi ikinci oyuna geçelim. İkinci sırada bu Hot Pro yer alıyor. Yani bu da ne desem parkur oyunu gibi bir şey ya. Bunu ben hiç oynayamıyorum. Speedrun oynayacağım. Color Run en iyisi bence. Buna çevrim dışı göstereyim şöyle. Hiçbir veri kullanılmıyor. <clears throat> Yani bekleyin bir dakika. Hı, şimdi oldu. Bu da böyle parkur oyunu gibi bir şey. Bunun bilgisayarda adı vardı, unuttum. Değişik bir modeli vardı. Oyunun adını unuttum ama iyi oyun. Bu da onun ne desem çakma versiyonu gibi bir şey. Ama bu da uzun yolda internetsiz olarak kullanılabilir. Speedrun var, parkur var. Onu da göstereyim. Ben genelde şunu oynuyorum. Şöyle bir şey oynuyorum. High Climb. Bu güzel ya. Fena değil. Böyle yani. İnternetsiz parkur oyunu arayanlar için bence iyi bir şey. Hadi diğer oyunumuza geçelim. İnternetsiz oyunlar kısmının üçüncüsü kanalımın ilk videosu olan Red Ball oyunu. Red Ball. Ne diyorsanız artık. Bu benim kanalımın ilk videosuydu. Duygulandım.
Neyse. Bunu zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bunu oynamaya başlayınca kesinlikle on on beş level ilerlersiniz. Bence sarıyor ya. yüz milyon indirmesi var ama şimdilerde pek oynayan yok. Ben de yani konuşmak gerekirse oynamıyorum. Videoya göstermek için yükledim. Küçükken ama iyiydi be. Bunda da hiçbir veri kullanmıyorum, görüyorsunuz. Bunları böyle ezebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu oyunu oynayabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum ama artık ben çok oynadığım için bana sıkıcı geliyor. Bu arada bunun ikincisi belki gelebilir. Videoyu düzenli atacağım artık. Eğer ileride iyi bir YouTuber olursam bunu editleyin. Hiç abonem yok, neden? Diyeyim. Sonra siz de yanına benim ilerideki kanalımı koyun YouTuber olursam. Olamam büyük ihtimalle ama yine de çabalayacağım olmaya. Olursam çok efsane olur ama. Neyse, ben oyuna döneyim. Bu oyun tamamen internetsiz oluyor. Ve gördüğünüz gibi oynanışı da iyi bence. İnternetsiz uzun yolda oynayacaksanız çok güzel. Zaman geçirmelik bir oyun. Benden bu kadar tavsiye yeter. Hadi diğer videoya geçelim. Evet, ben yine geldim. Bu da serinin son oyunu. Dördüncü oyunumuz. Bunu beş yapmak isterdim de oyunum fazla yok. PlayStation'dan video gelecek bir dahakine. Bu da dördüncü oyunumuz. Bu oyunda böyle değişik yaratıklar öldürmeye çalışıyoruz okla. Ben de yeni yükledim açıkçası. Nasıl olduğunu videoda bakacağım. Önceden oynamışlığım var mı? Hayır, yok. Bu arada Twitch'ten yayın açmayı düşünüyorum. Nasıl olur? Bence efsane olur. Çok kötü oynadım. Bir daha deneyim. Bu ne lan? Ben seni öldürmeye kıyamam. Çen büyüyünce bana mı çaldıracaksın Çen? Hı? Çen büyüdüğünde beni mi öldüreceksin Çen?
Yeter la git artık. Bir de mamut hikayesini deneyelim bundan sonra. Ondan sonra videoyu kapatayım. Oğlum gitsene. Bu arada Twitch'ten yayın açmayı düşünüyorum demiştim. Eğer açmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi öldür de ben mamut hikayesine geçeyim be. Öldür öldür. Heh, tamam. Bir de mamut hikayesine bakalım. Belki o iyidir. Bu oyundan uzun zaman önce bir bozkır kasabasında kadim bir kabile yaşardı. Sürekli kuraklıklardan dolayı insanlar açlıktan ölüyordu. Yaşamak için kabilenin lideri her gün ava çıkardı. Ve bugünkü avımız da mamut mu olacak? Mamutu nasıl yiyeceğiz? Akıl var, mantık var ya. Hmm. Headshot atarsanız direkt ölüyor herhalde, öyle anladım. Zamanında ele geçir. Kabileme mamut götüreceğim. Çok mutluyum. Aa, headshot atınca bitiyor direkt. Bir daha avlayalım bundan ya, mamut iyiymiş. Kabileme mamut da götüremeyeceksem ben niye varım? Lan yeter. Ha, oradan ok geçirmiyor bu. Headshot attım, öl. Senin beynin yok mu? Ha, varmış beyni. Bu arada internet kafe simülatör çekmeyi düşünüyorum. Eğer ona da isterseniz yazabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Abone olun ya bu arada. Ki size daha iyi içerikler çekeyim. Bir motivasyon kaynağım olsun. Ondan sonra ne yapın? Hiçbir şey yapmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.